Mensubu kardeşlerimiz, Türkiye'de bizleri merakla takip eden değerli vatandaşlarımız, Çukurova'nın verimli topraklarından beslenen, Çukurova'nın yiğit evlatlarının olduğu Doğu Akdeniz Şubemizin merkezi Adana'dan sizlere hitap ediyoruz. Bugün Orman Mühendisleri Odamızın beş şubesinin genel kurulları gerçekleştirildi, seçimleri yapıldı. Amasya Şubemiz, Sakarya Şubemiz, Kahramanmaraş Şubemiz, Doğu Akdeniz Şubemiz ve İzmir Şubemizin seçimleri neticelendi. Şu anda seçim sonuçları netleşen dört şubemiz olan Amasya, Sakarya, Kahramanmaraş ve Doğu Akdeniz şubelerimizin yönetimlerini ve genel merkez delegasyonunu Birliğe Çağrı listesinden aday olan meslek mensubu kardeşlerimiz kazandı. Oyların yüzde seksen civarında meslektaşımızın desteğiyle zafere ulaştılar. Güzel İzmir'imizin seçim sonuçları hala yönetim sayımları devam ettiği için resmileşmedi. İnşallah neticelendiğinde de sosyal medya üzerinden siz değerli meslek mensuplarımızla bu bilgiyi de paylaşacağız. Şu anda dört yıldır yönetmekte olduğumuz Orman Mühendisleri Odası Genel Merkezi'nde tüm meslektaşlarımızın benim odam dediği, büyük olsun benim olsun anlayışıyla yönetilen bir zihniyetle yönetmeye devam ediyoruz. Sevgili meslek mensubu kardeşlerimiz bu anlayışa üstün bir teveccüh göstererek tüm grupların toplamından çok daha fazla yüzde seksen gibi bir destekle Birliğe Çağrı listelerini yönetime ve yetkili kurullara seçiyorlar. Bu duygu ve düşüncelerle Doğu Akdeniz Şubemizin merkezi Adana'dan tüm Türkiye'ye sevgili, saygılı meslek mensubu kardeşlerimize ve bizi izleyen değerli halkımıza şahsım ve Orman Mühendisleri Odamız Genel Merkezi adına, Birliğe Çağrı Merkez Yürütme Kurulu adına saygılarımı sunuyor. Bundan sonra Büyük Türkiye'nin hedeflerine ulaşacak Birliğe Çağrı zihniyeti büyük işlere imza atmaya devam edecektir diyor. Hepinize hayırlı akşamlar temenni ediyorum.